Merhabalar. Bu videomuzda C# Form üzerinden 100 ve 10.000 arasında rastgele bir sayı üretip bu ürettiğimiz sayıyı listbox'ta kullanıcıya göstererek ve üretmiş olduğumuz sayının basamaklarındaki değerleri tek tek listbox'a bastırıp en sonda da sayının içerisindeki en büyük rakamı label'a yazdıran bir program yapacağız. Dilerseniz programımıza geçiş yapalım. Programımıza geçiş yaptıktan sonra benim daha önceden oluşturmuş olduğum bir tasarımı görüyorsunuz. Burada bir adet üret adında bir buton kullandım. Burada da gönder adında bir buton kullandım. Listbox birimi buraya konumlandırdım. Ve bu tarafta da bir tane label'ım bulunmakta. Yazısını sildiğimden dolayı label'ı şu anda burada göremiyoruz. Şurada nokta olarak bulunuyor. Dilerseniz üret butonumuzun üzerine çift tıklayarak kod bölümüne geçiş yapalım. Butonumuza çift tıklayarak içerisine girdikten sonra ilk yapmamız gereken class'ın hemen altından bir tane sayı adında değişken oluşturacağız. Int tipinde oluşturuyorum. Int sayı diyorum. Eşittir 0 dedim. Nokta virgülümü koydum, kapattım. Daha sonra geldim butonumun içerisine. Butonumun içerisine random r adında bir yeni sayı oluşturacağım. Eşittir new random diyorum. Parantezimi açtım, kapattım. Nokta virgülünü alt satırıma geçiyorum. Ardından biraz önce oluşturmuş olduğumuz sayı değişkeninin içerisine r nokta next diyorum ve hangi değer aralığında sayı üretilmesini istiyorsam onu buraya yazıyorum. Ben 100 ile 10.000 arasında bir değer istiyorum. Noktalı virgülümü koydum, alt satırıma geçtim. Ve bu birinci butonumuza bastığımız zaman ürettiğimiz sayıyı listbox 1'in içerisinde göstersin. Bunun için listbox 1 nokta items diyorum. Nokta add diyerek ekleme işlemini gerçekleştiriyorum. Parantezimi açtım. Buraya sayı değişkenimizi atıyorum ve nokta virgülünü kapatıyorum. Ardından bu butonumuzun işlemini tamamlamış bulunmaktayız. Daha sonra göster butonumuzun içerisinde bulunan kodları yazalım.
Bu kısımda yapmamız gereken int x, y ve sayaç adında 3 tane int tipinde değişken oluşturacağım. Ve x'in içerisine bir değerini, y ve sayacın içerisine 0 değerini atayacağım. Yazmaya başlayalım. Int x eşittir 1 değerini atadım. Devamında int y eşittir 0 değerini atıyorum. Int sayaç eşittir 0 değerini atadım ve devam ediyorum. Burada y değişkeninin içerisine sayı değişkeninin atamasını yapıyoruz. Sayının içerisinde bulunan değeri y'nin içerisine atayacaktır. Daha sonra bir while döngüsü oluşturuyoruz. While y küçüktür ve sıfırdan süslü parantezimi açıyorum ve alt satırıma geçerek şayet bu şart karşılanırsa sayaç değişkenini bir arttırıyorum ve şayet yine bu işlem gerçekleşirse y'yi 10'a bölüyorum ve tekrardan y değişkeninin içerisine atıyorum. Noktalı virgülümü koydum. Süslü parantezimin de dışına çıkıyorum. Burada int tipinde basamaklar adında bir dizi oluşturacağım. Int diyorum ve dizi olduğunu belirten köşeli parantezimi kullanıyorum. Basamaklar adında bir dizi oluşturdum. New int diyorum ve oluşturmuş olduğum dizinin kaç elemanlı olacağını biraz önceki sayaç elemanından döndürerek hesaplıyoruz. Ve kaç elemanlı olduğunda sayaç değişkeninin içerisinde bulunan değerden çekmesini sağladık. Noktalı virgülümü koydum, alt satırıma geçtim. Bir for döngüsü oluşturuyorum. Int i eşittir 0 ve sayı değişkeni büyük olduğu sürece sıfırdan diyorum ve i her seferinde bir artmasını sağlıyorum. Daha sonra süslü parantezimi koydum. Alt satırıma geçiyorum. Basamak dizimin i'ninci elemanını içerisine sayı değişkeninin mod 10'unu alarak atıyorum. Alt satırıma geçiyorum. Sayı değişkeninin içerisine sayı bölü 10'u atıyorum. Ardından for döngümün dışına çıkıp tekrardan yeni bir for döngüsü oluşturuyorum. For int i 0 diyorum. I küçük olduğu durum boyunca sayaçtan i'yi 1 arttırıyorum her döndüğü zamanda. Süslü parantezimde aşağıya geçiyorum. Şayet bu durum karşılandığı sürece listbox 1'in içerisine bir mesaj atamasını gerçekleştireceğim. Listbox 1 nokta items nokta add diyorum ve x değişkenini içerisindeki değeri buraya atıyorum. Artı diyerek yazacağım mesajla birleştiriyorum. Tırnağımı açtım. Ler basamağındaki rakamlar diyorum ve iki nokta üst üste koyuyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Ardından artı işaretiyle tekrardan birleştirme işlemi yaparak basamaklar dizimin i'ninci elemanını buraya çağırıyorum. Ve noktalı virgülümle kapatıp alt satırıma geçtim. Ve bu döngümüz her döndüğünde x değişkeninin içerisine x'i 10 ile çarparak atamasını yapacak. Ve bu for döngümün de dışarısına çıkıyorum. Dışarıya çıktıktan sonra int tipinde iki tane daha değişken oluşturuyorum. Bunların biri min, minimumu simgesi olarak, biri de max diye bir değişken oluşturdum. Min değişkenimin içerisine basamaklar dizisinin sıfırıncı elemanını atıyorum. Ve max değişkenimin içerisine de basamaklar dizinin sıfırıncı elemanını atıyorum.
Ardından bir tane for döngüsü oluşturuyorum. For int i diyorum, eşittir 1. İ küçük olduğu sürece basamaklar nokta length diyorum. Bu komutu kullanarak basamaklar dizisinin karakter sayısı kadar döngümün dönmesini sağlayacak. İ'yi her döngüde bir arttırıyorum ve süslü parantezimle devam ediyorum. If min değişkeni büyük ise basamaklar dizisinin i'ninci elemanından min değişkeninin içerisine bir atama işlemi gerçekleştireceğim. Basamaklar dizisinin i'ninci elemanını atıyorum. Tekrardan bir if değişkeni daha oluşturuyorum. Alt satırıma geçiyorum. Ve mak değişkenimin içerisine bir atama işlemi gerçekleştireceğim. Basamaklar dizisinin i'ninci elemanını içerisine atıyorum. Noktalı virgülünü koydum ve for döngümün de dışarısına çıkıyorum. For döngüsünün dışarısında label 1'in text kısmına en büyük rakamı ve en küçük rakamı atamasını gerçekleştireceğim. Bunun için label 1 nokta text diyorum. Eşittir. Tırnağımı açtım. En küçük rakam diyorum. Ve iki nokta üst üste koyuyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Artı işaretimi kullanarak ekleme işlemini gerçekleştiriyorum. Ve min değişkenini buraya atıyorum. Daha sonra artı işaretini koyarak devam ediyorum. Ve tırnağımı açarak en büyük rakam diyorum.
Ve iki nokta üst üste koyarak tırnağımın dışarısına çıkıyorum. Artı işaretiyle tekrardan birleştirme işlemini gerçekleştirdim. Ve mak değişkenini de buraya atıyorum. Nokta virgülümü koydum ve kodlama bölümünü tamamlamış bulunmaktayız. Bir sonraki videoda bu yapmış olduğumuz çalışmayı çalıştırma bölümünü gerçekleştireceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben Can Yalçın, burası Kod Ötesi.